Ve altın rekorlara doymuyor efendim. Yatırımcı tarafından güvenli liman olarak görülen altın rekor üstüne rekor kırdı. Gün içerisinde gram altın üç bin dört yüz elli lirayı gördü. Altına her zaman olduğu gibi rağbet yine fazlaydı.
Altın fiyatı rekora koştu. Kuyumculardaki hareketlilik hiç durmadı.
Küresel ticarette artan belirsizliklerin etkisiyle altın rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor.
Yılın ilk çeyreğinde zaten yapması gereken rakamları gördü şu anda. Önümüzdeki zaman diliminde de yılın sonuna kadar da daha fazla yükselmesi bekleniyor tabii.
Alıyorum. üç bin üç yüz yetmiş liradan aldım. yirmi dört ayar gramı.
Kaç gram aldın abi, ayıptır sorması.
iki gram aldım, bir de yirmi iki ayar aldım.
Gün içinde çeyrek altının fiyatı beş bin dört yüz lirayı görürken yirmi dört ayar gram altının fiyatı da üç bin dört yüz elli liradan işlem gördü.
Yatırım araçları içerisinde önemli bir yeri olan altının fiyatı artsa da düşse de rağbet oldukça fazla.
Bozdurmaya gelen daha fazla. Aslında halkımız birazcık şoka giriyor altın fiyatları yükselmeye başladığı zaman.
Ama yükseliyor. Yapacak bir şey yok. Gene de en şey akıllıca yatırım.
Vallahi güncel bir işte ufak da olsa yatırıma dönüştürmeye çalışıyorum.
Güvenli yatırım yöntemi olarak altın yine yerini korudu. Fiyatlardaki yükselişin ana nedeni de Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimi oldu.
Düğün amaçlı düğün. Borcumuz var çünkü.
Genelde çeyrek altın tercih ediliyor. Gram olarak biraz daha işçilik olduğu için çeyrek tercih ediliyor. Yükseleceğini düşünüyoruz biz.
Şu an bakıyoruz <laughs> sadece.